Eski sağ kolu Menaf Tlas dün akşam Ankara'daydı. Temmuz ayı başlarında Suriye'deki şiddete isyan eden Cumhuriyet Muhafızlarının komutanı General Tlas ülkesini terk etmişti. Tlas dün akşam Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile iftar yaptı. Esad'ın sırlarını Ankara'ya anlattı.
Aynı fotoğrafta yan yanaydılar. Esad'ın en büyük komutanıydı. Şimdi Esad'ın karşısında, hatta onun koltuğuna aday General Menaf Tlas Ankara'da, Dışişleri konutunda. Çok değil, bundan birkaç hafta öncesine kadar Suriye Cumhuriyet Muhafızları'nın komutanıydı Menaf Tlas.
وضمان الشروع في بناء سوريا الجديدة. سوريا التي لا تقوم على الانتقام.
Babadan gelen dostlukları vardı Esad'la. Çocukluk arkadaşlarıydı. Menaf Tlas'ın babası da Hafız Esad'ın savunma bakanıydı.
Tlas's have been friends and when Hafez Assad rose.
Beşar Esad rejiminin halka yönelik askeri operasyonlarına isyan etti. Sivillerin zarar görmemesi için Haras'ta ve Duma'da rejim güçleri ve muhalifler arasında arabuluculuk bile yaptı. Her iki silahlı gücün bölgeden ayrılmasını sağlamıştı. Ama çabaları çatışmaları bitirmeye yetmedi. Temmuz başında yirmi üç kurmayıyla Suriye'yi terk etti. Türkiye üzerinden ailesinin yaşadığı Paris'e gitti. Dün akşam Ankara'da Bakan Davutoğlu'nun konuğuydu. Suriye'de açık mavi gömleğiyle yapmıştı son konuşmalarını. Dışişleri konutuna da mavi gömleğiyle geldi. İftar sofrasına Davutoğlu ile yalnız oturmadı. MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Şam'da büyükelçilik yaptığı dönemde onu yakından tanıyan Dışişleri'nin Orta Doğu'dan sorumlu müsteşar yardımcısı Halit Çevik de masadaydı. Esad sonrasına yönelik senaryolar ve Kuzey Suriye'deki Kürt hareketini bir saatten fazla konuştular. Masadaki Esad'ın eski sağ kolu olunca sırlar da paylaşıldı iftarda. Suriye'de ordunun yapılanması, insan ve silah gücü, kimyasal silahlar ve korundukları yerler, Esad'a sadık özel kuvvetlerle ilgili bilinmeyenleri anlattı Tlas. Erdoğan'ın Davutoğlu'nun yurt dışı temaslarında hep Esad sonrası alternatif isimlerin masada olduğu biliniyordu zaten. Dışişleri konutundan gelen son fotoğrafta Esad sonrası devlet başkanlığının en güçlü adaylarından birinin General Menaf Tlas olduğunu doğruluyor gibi.